Evet, biraz da Sungurlu. Biraz da bu kısımları gezelim.
He?
Savak, Şekerpinar falan. İçin bir şeyler.
Tamam.
Tabelaları kaldırmışlar. Şu an yanlış bir şey söylüyorsam yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu şekilde evler var.
Şeyde eski değirmenin ilerisi.
Eski değirmenin ilerisi burası. Cami.
Ha,
Burası da Şehit Muammer Çakır Caddesi'ymiş. Buralıyım ama bu taraflara çok gelmediğim için çok net bilgim olmuyor. Söylediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu şekilde çok güzel ahşap evler var. Ben seviyorum bunları ya. Çok tatlı oluyorlar. Güzel bir onarım, bakım falan sonrası şık olabilir. Böyle. Burada çoğunlukla bu tarz evler varmış. Devam ediyorum.
evet.
Diğ çayının diğer tarafı, sağ tarafı, sol tarafı.
Gözümde.
<laughs> Hangi açıdan bakıyorsanız işte.
Evet.
Şu minaresi görünen yer Merve Camii.
Evet. Evet. Adını
Ne kadar kalabalık. Bir sürü evler. Çok yakın şekilde. Eskiden demek ki yapılanma bu şekildeymiş. Şu anda gerçi siteler böyle yakın yakın şekilde ama
Elma ağacı olabilir. Arkadaş, elma ağacı.
insanlar uzak falan olayı var. Bakın ne kadar tatlı bunlar.
Elma ağacı çiçeği.
Çok güzel. Elma ağacıymış. Ama ben bunları yemek istiyorum ya. Çok güzel. Renklere bakar mısınız?
Aynen orayı da ben gördüm. Evet, evet.
Dokunmak istemiyorum ama.
Evet.
Ve bir tane daha ev var burada. Tabii boş, şu an kullanılmayan.
Evet.
Bahçesi de kullanılmıyor.
Evet.
Bak Enes Cine'sini yapmışlar.
Hı hı.
Benim bebişimin o ismi Enes de. O yüzden.
Hayat.
Evet, bu şekilde evler. Devam ediyoruz. Biraz hızlanıyoruz artık. Çok yorulduk. Eve gitme zamanı.
Yerlerden de bakmıyor değil mi? Bakmam
Evet. Zamanında kullanılan, belki mutlu mutlu dolu dolu ailelerle yaşanan evler şu an bomboş. Tamam. Burası bu şekilde devam ediyor. Böyle. Ve Dil çayı kurudu artık, boş diyorduk biraz önce. Hazır dil çayı kurumuşken böyle insanlar da hayvanlarını gezmeye getiriyor buralara. Onlarına çok yaklaşmam zaten imkansız gibi bir şey. Çok sıkıntı.
Ne?
Biraz önce küçük eski binaları gösterdik. Şu an kocaman binalar var. Her yer böyle oldu artık zaten. Yine eski ahşap bir ev. Evet, burada mesela eski bir tane kerpiçten yapılmış bir ev. Eskimiş, yıkılmış artık. Bitmiş.
Böyle biraz biraz gezerek Sungurlu'yu bitirelim. Sungurlu bayağı büyük bir yer ya.
Çok küçük acı oluyor. O yüzden de değil mi?
Zor bitireceğiz. Bu şekilde diye çayı kenarı devam ediyoruz. Ve artık çarşıya yaklaşıyoruz. Böyle çiçek kokusu geldi bana ya. Çiçek. Böyle devam ediyoruz. UPS Kargo. Ekmek fırını. Çok şık olmuş bu ya. Böyle yerler var. Tamam, artık çarşıya çıkıyoruz.
Ben şeye gideceğim, yetişebilirsen.
Tamam.
Camiye gideceğim.
Biz eve. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.